Günaydın, ben Yaren. Bu da Korna. Eskişehir'deki gürültü kirliliğinden bir tık sıkıldım. Çünkü birazdan uçak geçebilir. Şu an uçak geçiyor.
Dodo fotoğraf Dodo.
Yok, bana yaslayacak bacak.
Ben kendi kendime.
Seni çok seviyorum, iyi ki varsın. Böyle yap.
Oturdum senin götüne masaj yapıyorum ben.
Yaren de salak her yaptığım harekete gülüyor.
Hangi derdimi hangine sararken?
Öksürme. Fotoğraf çekiliyor.
Sen o kafandaki garip şeyle o yokken de zaten görebilirim. Birilerinden yardım alır, yardım alır.
Orada karar veriyorsun.
Hayır, yardım almıyorum. Kafamdaki şey de garip değil, o bir saç.
Kendimden kaçıyorum kovalıyor.
Yerden ne yapıyorsun? Oturduğun yerden mi? Oturduğun yerden iş yapıyorsun.
Ya denk getirmek zor ama biraz. Ha. Ha bir dakika. Ah, başım ağrıyor. Bir şey diyeceğim.
Of. Çok güzel bir ses bu arada.
Öyle mi?
Seni rahatlatır birazcık. Gel.